Kardeşler hastaneye beni Sertaç abiyle video çekiyoruz.
<laughs> Bugün Esra ve Kübra beraberce bir köy yapmışlar. Şimdi bu zamana kadar size hep Esra'nın ayrı, Kübra'nın ayrı evlerini, köylerini gezdiriyordum. Şimdi bu sefer iki kardeş el ele vermişler. Birlikte büyük bir köy yapmışlar. Bak şurada çılgın bir şey var. Sonra şurada çılgın bir şeyler var. Burada var ve gizli tüneller var. Şimdi bunların hepsine birlikte bakacağız. Şimdi Vefacığım mikrofonu bırakırsan oğlum ben bir şey yapacağım video. Onu kapatma. Şimdi Esra ve Kübra kimi takip ediyorum önce?
Burada beni. Bak.
Ama buradan Kübra'nın yaptığı gizli bir yer var.
Hayır. Buradan.
Heh, buradan mı giriyoruz? Tamam. Bu arada aşağıdan videoya likelamayı unutmayın kardeşlerim. Kanala da abone olun. Haftanın her günü akşam saat 5'te yeni video kanalda.
Niye dinliyorsun bak.
Ben inemiyorum.
Böyle değil ver. Ver.
Dur bir dakika, böyle mi? Heh, indim. Tamam, bir çekilin önümden, önümü göremiyorum. Vay, burada bir kapı var.
İşte böyle.
Vay, burası ne?
Baba da buraya göstereyim.
Altın, altın, zümrüt ve elma.
Baba bak buraya.
Burası da televizyon ekranı mı?
Baba bak. Elmas. Evet. Baba bak yana bak yana.
Vay, televizyon ekranı. Hani bakayım.
Hayır öbür şey bak.
Ha, buradan mı giriyoruz? Ha, burada da bir kapı var. Burada da var.
Evet.
Ah, burada gizli bir yer daha var.
Hadi nerede şimdi?
Tamam, sizinle geliyorum. Hadi. Evet, yine ışıklı bir yoldan gidiyoruz.
Bak.
Hadi Kübiş, ben de devam ediyorum.
Bak.
Aha! Aa, bir dakika. Siz burada deniz zombileri için içine su koyup camdan yerler mi yaptınız? Vay be. Ya şu güzellik için likelamayı unutmayın artık.
Şimdi çok
Ay. Burada da var bu zombiler. Bak buraya girip çıkıyorlar. Burada onlara bir yer yapmışsınız. İsterlerse suya giriyorlar. İstemezlerse böyle. Burada da iskelet var elinde. Oo, iksirli bir yay var. Tamam, burayı gördüm.
Ne?
Burayı çok beğendim bu arada. Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Gizli Esra şimdi buraya gel baba. Beni takip et.
Şimdi oraya mı geleyim? Tamam, şimdi Kübiş'i takip ediyorum.
Bak.
Vay, bir gizli yer daha.
Baba bir tane düşünene bak. Bak.
Bakalım. Aha! Siz yatağın altına gizli yer mi yaptınız?
Evet.
Vay be, hadi gidiyoruz.
Bak.
Vay, uuu, tavanın güzelliğine bak. Bir sürü altın, zümrüt ve elmas bu sefer ama bloklar yapmışsınız. Maden blokları. Aha, altından bir şey var burada.
Baba. Baba odanı mı değiştirdi çıkmaz?
Zırh yeri var. Burada da mı gizli geçit var? Burası gizli bir geçit mi?
Hayır.
Ha tamam, burası gizli bir geçit değilmiş. Tamam, burayı da çok beğendim.
Baba bir tane dişi Vardı.
Gizli bir oda. Baksanıza, gizli bir odaya bakın.
Baba şimdi size bilgisayarımı göstereceğim.
Bilgisayar mı?
Aha.
Aha Esra, bilgisayar mı yaptın sen?
Aha.
Hadi göster.
İstediğimde de istediği dışarıda göstereyim.
Tamam, geliyorum.
Baba, Esra'dan sonra ben göstereceğim, tamam mı?
Evet, şimdi dışarı çıkıyoruz. Hah, çıktık.
Ne? Bak bu işte bizim iş yerimiz.
İş yeriniz mi?
Aha.
Bakayım neresi sizin iş yeriniz?
Bu.
Burası mı?
Ne?
Bu ne? Ve bunların hepsini blok blok tek tek koyuyorlar bakın.
Ne baba?
Çok büyük emek var burada.
Bak bir tane daha var. Bu benim bilgisayarım var burada bak.
Bakayım.
Bak açıp kapanıyor.
Aha! Aa, laptop yapmışsın sen kendine.
Evet, yukarıda da yaptım da.
Bak böyle ekranı açılıyor, böyle ekranı kapanıyor. Vay be!
Baba, bu da benim
Çok beğendim. Benim bilgisayarlarımın hepsinden daha güzel değil mi Vefa?
bu da benim bilgisayarım.
Baba bir de bak Kübra'nın bilgisayarı var.
Bir de evet. Bir de Kübra'nın bilgisayarına bakalım. Vay, Kübra'nın bilgisayarı pembiş.
Baba de bir tane daha var.
Pembe bir bilgisayar olmuş.
Bak.
Bu da Kübra'nın yatağı herhalde.
Ne bu tanesi?
Çok çalışıp yorulunca oraya gidip uyuyor.
Çok hızlı bir yerimiz var.
Çok gizli mi? Hani burada da ya her bir kat yapmışlar tek tek.
Hadi bir tane daha var. Baba bir tane daha var. Bak. Bak.
Buraya ikiniz bir hafta uğraştınız.
Bak bir tane bak.
Bir hafta. Oo. Vay, bir sürü meşalelerle tavan. Daha bitmemiş mi burası?
Bitti.
Ha, bu bitmiş hali. Vay be.
Baba bir tane daha yerimiz var gel.
Hadi geliyorum. Tamam, bir tane daha yerinizi gösterin bana.
Hayır, şimdi ben göstereceğim.
Tamam, şimdi Kübra gösteriyormuş. Tamam. Bu videoları seviyorsanız likelamayı unutmayın. Esra ve Kübra çok çılgın inşaatlar yapıyor, görüyorsunuz. Ve bunların her bir tanesini tek tek blok blok koyuyorlar ha.
Hadi gel.
Öyle hazır kodlarla falan yapılmıyor. Bu arada bir dakika, ben bir time set day yapayım. Heh. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Gel buraya.
Evet, gidiyoruz Kübra'nın peşinden aşağıya indik.
He bu şey benim yeşil yerim ya. Değil mi annem yeşil yerimi değil.
Oo, bir daha. Tamam, beraber geziyoruz Esra.
Bak.
Hadi sen de gir.
Dur baba.
Bak buraya bir böyle bir yer yapmış. Onun içinden gizli bir yol yapmış.
Baba ya yanlış yaptım da göstereyim.
Yalnız.
Bak.
Tamam, al göster, nasıl yapacağız?
Ya baba, ben gösteriyorum şu an.
Bir dakika, Esra bir yapsın bakayım beni.
Bak.
Oha.
İşte bütünü.
Oha, nasıl girdim ben buraya? Baksanıza şuraya.
Baba ya buradan.
Aa! Kafama bir bakın ya. Çok komik.
Ya baba hayır buradan deme.
Böyle mi?
Hayır hayır bekle bir şey.
Tamam, bekliyorum sizi. Hadi gelin. Aa, buradan dışarı çıkıyor. Buradan dışarı çıkmamalıyız şu an. Şu an yüzüyor gibiyim.
Baba gel.
Bakın.
Baba gel gel
Gel arkandayım arkanda.
Nereye geleyim? Heh, tamam geldim. Evet, gizli bir...
Bak.
Nasıl oldu bu? Bozuldu.
Ya ver. Ya şunu ben sürüyor ama düşürdün.
<laughs> Kübra kırıyormuş. Bir dakika Kübiş.
Bu benim gizli tünelim ya. Ben
Vay Esra çok iyi öğrenmiş oyunu ya. Ben giremedim oraya bak. Benim giremediğim tünel yapmışlar. Evet.
Hayır, hayır buradan değil mi? Bu işi yanlış.
Tamam, nereden gidiyoruz? Buradan mı?
Hayır gel. Gel göstereyim buradan.
Karşıya mı giriyoruz?
Hayır. Hayır bak böyle değil. Hemen dur.
Nasıl? Hemen göster bakayım.
Bak.
Vay be. Ya Esra çok iyisin ya.
Baba.
Esra bir Minecraft prosu ya.
Ya ben de Minecraft burasıyım.
Bak.
Evet, Kübra da Minecraft prosu.
Bak. Ben de.
Aa, bu gizli geçit buraya mı çıkıyordu? Vay, çok beğendim. Benim kızlarımın ellerine sağlık.
Baba seni ben gösteriyorum. Ya ben gösteriyorum gel.
Tamam, gel bakalım Kübiş. Şimdi Esra gösteriyormuş.
Bak.
Aha, burada bir tane daha gizli yer var.
Bak. Ve.
Tamam, geldim.
Bak. Aşağısı var.
Bakayım. Oo!
Bak.
Vay be, çok karanlık oldu burası.
Neredesiniz?
Evet, nereye gidiyoruz şimdi? Yukarı, evet. Çok ilginç tünellerden geçiyoruz şu anda. Esra, kaybetme kendini.
Geçeceğim.
Neredesin? Ha, önümdesin. Kafanın içindeyim Esra, artık bir yerlere gitsene.
Dur bekle.
Kafan mı karıştı? Ben buraya bir tane meşale koyayım mı ya?
Dur sana.
Ben yukarı çıkıyorum.
Bak böyle değil. Ver. Ver göstereyim.
Bak baba, burası da benim havuzum.
Ha, koydum. Evet Esra, hadi nereye gidiyoruz?
Gel aşağı.
Yukarı.
Aşağı mı?
Hadi yukarı.
Yukarı.
Yukarı mı? Tamam, çıkıyoruz.
Burası da benim gizli.
Vay, uy, ne yaptınız buraya su altında?
Burayı ben yaptım.
Vay, çok güzel olmuş. Buradan bir yerlere gidiyorum.
Baba sandığa bak.
Bak buradan daha.
Sandığa bak.
Bakayım. Yukarıda mı? Bakayım sandıkta ne var? Oha! Bir sürü bir sürü meşe tekne var. Vah!
Baba ne bir tane yaymış var göstereyim de.
Hadi göster bakalım. Allah'ım bugün kafayı yedim. Her yer gizli yer dolu. Her yer gizli yer dolu.
Ne göstereyim bak burada bizim bir tane evimiz var bak.
Hani nerede bakayım? Bakayım nerede?
Bak.
Burası mı?
Ne? De kapısı da var bak. Böyle.
Bakayım kapısı da mı var?
İşte.
Aa, burada karlar var. Evin içinden geçip karların olduğu yere çıkıyorsun.
Baba ne bir tane yaymış var buraya da ben de.
Ya kaç tane yeriniz var? Bu yerleriniz hiç bitmiyor mu sizin?
Ya baba ben şunu göstereceğim şimdi.
Gel gel gel.
Ya ben göstereceğim.
Şu.
Tamam gel Kübiş göster.
Bak.
Gel.
Bak baba. Bu senin benim.
Dur buradaki yere bakalım.
Bak.
Sonra da Kübra'nın yerine gidiyoruz hadi.
Bak bu benim evim.
Baba ben bir şey gördüm dışarıda.
Bak burayı ben yaptım.
Burası Esra'nın eviymiş.
Aha, benim evim bak.
Oo, çok güzelmiş Esra. Ellerine sağlık. Hadi Kübiş şimdi seni geldim peşindeyim.
Baba şu adama bak.
Uf, bu ne ya? Bu ne? Bu ne biçim bir yer ya? Ne yaptınız siz buraya?
Gizli bir yer yaptım.
Nasıl gizli bir yer yaptın?
Gerçek.
Hadi çıkıyorum. Evet, yukarı kadar çıktık. Vay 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 vay.
Buradan da zombilerden kaçma yeri.
Ha, burası zombilerden kaçma yeriniz mi?
Baba da benim bir tane yerim var. Bak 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 bak.
Uiii, baksanıza şuraya ya. Böyle bir yer yapmışlar.
Bak.
Burada muhteşem büyük kuleleri var.
Baba bak.
Aşağıda gizli evleri var.
Bak bak. Benim bir tane yerim var. Aşağı bak.
Nerede?
Bak bu.
Baba şu istiyor.
Burası mı? Su mu içeceksin oğlum? Hadi koş, suyunu iç gel.
Baba ilk bu düğmeye basıp yeşile gidiyorsun. Basma kırmızıya gidiyor.
Hani nereye, hangi düğmeye basınca?
Bu. Burada beyaz bir düğme var bak.
Basayım.
Ama olmuyor. İnternette bakmamız gerekiyor.
Ha, <laughs> internete bakarak sen burada bir sistem mi yaptın? Mesela bu butona basınca bunun içine mi giriyorsun?
Ama olmuyor.
Ha, olmuyor mu? O biraz kodlamayla oluyor kızım ama sen onu da öğrenirsin yakında. İstediğiniz her türlü şeyi öğrenebilirsiniz. Yeter ki gerçekten isteyin abi.
Baba ben sana...
Bak Esra'ya okuma yazması olmadan, okuma yazması yok Esra'nın neler yapıyor görüyorsunuz değil mi?
Baba ben sana... Baba ben de sana bir tane daha bir yer göstereceğim.
Hadi göster bana bir tane daha bir yer göster. Bitmedi bir yerleriniz. Her biri birbirinden çok güzel.
500 tane var.
500 tane. Hadi Kübiş, bekliyorum. Evet. Hadi Kübiş. Götür bizi. Evet, uçarak yine bir yerlere gidiyoruz. Bir de hepsini akıllarında tutuyorlar ha. Ben olsam hepsini unuturum. Aha. Aha. Nereye gidiyoruz şimdi Kübra? Hayda. Bura ne?
Baba ne benim bir tane yerim var da göstereyim.
Burası senin gizli maden yolun mu?
Evet ben yaptım burayı.
Baba ne bir tane yerim var benim.
Burayı tek tek kazarak ben yaptım.
Vay, bakayım. Meşaleler koyalım. Of, nereye gidiyor bu? Vefa ne yapıyor oğlum arkamda?
Buradan altınla buradan bir şey alamayanlar altın elmas kalsın diyeler
Vefa bir dakika Vefa.
Baba bak bir tane yerim var.
ben buraya yaptım.
Ha. Ne yapıyorsun oğlum? Vefa. Vefa gel, videodayız şu an, bak gel yanımıza.
Baba bak bir tane yerim var bak.
Bakayım. Yok artık. Buralar nerelere gidiyor?
Baba da bir tane yemiş var da.
Ya kaç tane yeriniz var? Her yerden bir yer çıkıyor.
Bak bak.
Uy, burayı da buralara siz mi su doldurdunuz? Normalde buralarda bu kadar su olmaz böyle.
Baba sana bir tane daha bir yer göstereceğim. Gel suyun altına.
Hadi ben şimdi dışarı çıkıyorum. Vah, çıktım. Dışarıdayım. Evet, köyünüz bu kadar mıydı?
Hayır
Hayır.
Aa, Vefa!
hayır hayır.
Gel oğlum buraya.
Baba.
Baba da benim bir tane yerim var.
Oh. Ah, mikrofonumu devirdiniz.
Baba sana bir tane daha bir yer göstereceğim.
Ya yeter, bu yerleriniz bitmedi sizin.
Baba bak benim bir tane yerim var da.
Ama da benim bir tane yerim var. Bak.
Neresi?
Bak. Yaşı yaşıyorum bak.
Hani bakayım.
Yaşı yaştım.
Aa, Esra buraya yazı yazıyor. Aa evet. Minecraft'ta böyle isminizi yazsanıza. Esra ile Kübra. Bak P harfi yapmış buraya.
<laughs>
Buraya da 2 yapmış değil mi? Vay be. Bence çok mantıklı. Minecraft'ta kocaman renkli bloklarla isimlerinizi yazın. Sonra onun videosunu çekelim. Anlaştık mı Kübra, Esra?
Baba sen bir yer gösterebilir miyim?
Ya bana artık bir yer göstermeyin.
Ya.
Çok yeriniz var artık ya.
Göstereceğim.
Aa! Öp.
<laughs> Hadi göstereceğim.
Tamam hadi çabuk göster, neredesin? Vefa bir saniye izin ver bana.
Burada taş kule var, onun üstündeyim.
Ha geldim.
Baba ben de bunu oynayabilir miyim?
Bir dakika Vefacığım.
Gel baba. Gel baba.
Evet nereye gidiyoruz? Evet yine bir yerlere gidiyoruz şu anda. Nereye götürüyorsun beni Kübiş?
Gel.
Tamam geliyorum da nereye götürüyorsun beni? Bir dakika, yok artık.
Ya çıkayım, çıkın, çıkın.
Sen...
Ya.
Tamam hadi ya hadi. Hani nerede gizli yerin? Bak Esra da geldi. Hani nerede? Çok gizliymiş. Evet çok merak ediyorum. Kübra'nın çok gizli yerine gidiyoruz. Evet.
Ya çıkın.
Ya bir şey yok burada Kübra. Bizde dalga geçiyorsun.
Hayır, daha da uzun. Bak.
Bir dakika. Hani ne? Hani ne?
Bak şurada.
Hani nerede?
Ya ben ne beğenmedim?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir gizli bir yermiş orası ya. Dur çok merak ettim şu an. Hayır burası gizli bir yer değil. Burası o şey büyücü köylünün yeri mi ne o bu?
Hayır, burada daha da çok güzel gizli bir yer var. Gel.
Bak büyücü köylüler var. Pardon bunlar şey yağmacılar, yağmacılar.
İçine gir. Gel, buradan da gizli bir yer var içinden.
Baba ama yağmacını
Bakayım.
İçinden.
baba bir şey
Tamam.
İçine girin, içine.
söyleyeceğim.
Tamam içine girdim.
Aşağıda.
Baba
Evet aşağıda işte bak burada.
bir şey söyleyeceğim.
En aşağıda.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Efendim Vefacığım söyle.
Bak bu niye baba böyle
Bak. Baba gel.
Evet geliyor.
baba böyle uçu var ya işte.
Bak.
Vay.
Baba.
Bir tane nereye vardı?
Çok iyi bir yermiş. Evet videoyu likelamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Esra ve Kübra kızlarımı tebrik ediyorum. Mükemmel bir köy yapmışlar.
Baba bir tane nereye vardı?
Tam tamına bir hafta uğraştılar. Sonraki videoda görüşürüz.
Baba bir tane daha var.
Her gün saat akşam 5'te yeni videomuz yayında.
Baba bir tane daha var.
Her salı perşembe akşam saat 8'de TDV Medya YouTube kanalında sizlerle beraber Minecraft oynuyorum.
Baba bir tane daha var.
Gelin Allah'a ısmarladık.
Baba bir tane daha var. Bir tane.